Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere bir kıssadan bir hisse anlatacağım. Hz. Musa, "Ya Rabbi, bana cennetteki komşumu bildir" diye ilticada bulunmuştu. Hak Teala Musa aleyhisselama falan yere git, senin komşun falan yerdeki kasaptır diye talimatta bulundu. Hazreti Musa tarif edilen yere gitti. Kasabı buldu ve evine misafir oldu. Kasap akşam eve gelirken yanında bir miktar et getirmişti. Eve geldikleri zaman misafirden izin istedi ve onları pişirdi. Bir zembil içinde tavanda asılı olan annesini indirdi. Altını kuruladı ve eti parçalara bölerek onun ağzına vermeye başladı. Musa aleyhisselam cennet komşusunun kim olduğunu öğrenmeye başlamıştı. Sinek vızıltısı gibi bir sesin geldiğini fark edip "Ne oluyor?" diye sordu. Kasap annesinin yerine astıktan sonra misafire "Bu benim annemdir. Ben bunu senelerden beri bu şekilde yedirir, içirir ve bütün ihtiyaçlarını temin ederim. O da bana her zaman oğlum Allah seni cennete Musa aleyhisselam ile komşu eylesin diye dua eder" dedi. O zamana kadar kendisinin kim olduğunu gizleyen Musa peygamber kendisinin Musa aleyhisselam olduğunu söyledi ve cennet komşusunu müjdeledi.